Evet, nedir bunlar? Güzel bir vişne hoşafı. Vişne hoşafımızı nasıl yaptık? Mis gibi taptaze. Mevsiminde topladığımız vişneleri derin dondurucuya paketleyip koyduk. Daha sonra istersek kışın, istersek istediğimiz vakit çıkarıp hoşafını yapalım. Güzelce serinleyelim, vişne tadını elde edelim diye şöyle şurubumuzu yaptık. Limonluca. Bu vişne hoşafını, vişne şurubunu nasıl elde ettik? Vişnelerimizin derin dondurucudan çıkan paketlerini boşalttık böyle. 2 paket kadar vişne hoşafı boşalttım. Üzerini kaplayacak şekilde suyla doldurdum. Daha sonra hafif ateşte pişmeye bıraktık. Bu sırada bir bardak kadar da şeker kattık, su bardağı kadar. Mis gibi vişne hoşafımızı elde ettik. Vişne hoşafımız çekirdekleriyle birlikte bu şekilde mis gibi taptaze diri diri hoşaf haline geldi. İsteyen taneleriyle bunu yiyebilir. İsterseniz sadece suyunu içeceğim derseniz bu şekilde yaptığımız limonlu şurubumuzu isterseniz kahvaltılarda, isterseniz misafirlerinize sunumlarda, pasta, börekler, bohçalarla bu tatlı keyfini yaşatabilirsiniz. Güzel bir içecek, taze, organik bir içecek elde ettik. Üzerine bir de limon sıktım. Mis gibi taptaze günlük bu şekilde içeceğimizi hazırlayabiliyoruz. Pastalarımızla, böreklerimizle servise hazır halde güzel bir vişne hoşafını sizlere sunmaktan gurur duyuyorum. Yapacağınız işlem gayet kolay. Sadece tencereye döküp yavaş yavaş ısınmasını sağlamak. Yüksek hararette, ateşte değil, düşük ateşte mis gibi fıkır fıkır kaynatıyorsunuz. Soğuduktan sonra serin serin şurubumuzu hazırladık. İsteyen çekirdekle vişnelerini içerisine atarak yapabilir. İsterseniz sade bir Vişne şurubu yapabilir. Üzerine de güzelce bir limon sıkmak suretiyle afiyetle içeceğimiz bir içeceği elde etmiş oluyoruz. Kanalımız Kahve Keyfi, kanalımız Hayatın Esintisi. Güzel tatlar, güzel içecekler sizleri bekliyor. Taze taze günlük içecekleri sizler de bu şekilde hazırlayın diyorum. Afiyet içerisinde bol bereketli günler diliyorum. Güzel yorumlar bekliyorum.